Ölürsem bütün organlarımı bağışlıyorum. Yalnız kalbimi kimseye vermeyin. Oradaki acıları kimse kaldıramaz. Yaşatalım derken öldürmeyelim. İnsanı en çok yoran hayatın ağırlığı değil, değer verdiği insanların nankörlüğü ve vurdum duymaz sağırlığıdır. Siyahı seviyorum diye mi beni karanlıkta bıraktın be kader? İnsan bazen bir yabancı gibi uzaktan bakıyor. Yaşamak istediklerine, hayallerine, boşa akıp giden ömrüne. Ömür ağaç dalında savrulan bir yapraktır. Ne kadar genç olursan ol, sonu kara topraktır. Çok erken geçtik hayattan, çok çabuk yorulduk. Oysa henüz yarısına bile gelmedik yaşamın. Her şeyi çok iyi anlamanın, her şeyin boş olduğunu bilmenin verdiği yorgunluk bu, genç ihtiyarladık. Kalpler birbirine bağlıdır diyorlar. Özledim seni, hissettin mi? Güzel bir söz. Hatalarımı başkalarına değil, bana söyle. Çünkü onları düzeltecek olan başkaları değil, benim. Bugünlerde öğrendiğim en önemli şey, kalp herkeste olsa da vicdan herkese nasip olmuyor. Eskiden sadece kışlar soğuktu, şimdi ise insanlar soğuk, yüzler soğuk, sözler soğuk, kalpler soğuk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, çadırımı onun kabrinin karşısına kurun, Hatice'me bakarak uyumak istiyorum diyordu. Aşkı ondan öğrenmek lazım. İki çift yalan söyleyenlere değil.